Biz şimdi bu suduna çöpe mi diyeceğiz? Ha, bu çöpe diyeceğiz. Ay sizin ben ananın kuzunu. Ay namussuz'a tövbe. Ya ananı çifteti kız. Ay, tüh, çöpe gidiyor suduna. Orospu çocuğuna sudu beleni. Misiri sudunu onun. Ben bu suduna tümemene. Zıttını kötü yine ebesin içinin tövbe. Dün bitti. Bak sabah böyle. Dur size malzeme. Size şey düşse. Bura şey ne ama mahalle böyle. Bura ben yerli. Otopat bir de var. Ne yerlenme baş. Otopat bir de var. Öyle öyle amına koyayım size şey neyi tanını ebesin ki. Bir de havuz var bizi yanında. Ha vallahi havuz var amına koyayım. Daha ne istiyorsunuz? Su böyle seyir biz ay böyle seyir çıkar. Ne çap bize <laughs> amına koyayım çap. Tamam. 5 50. Tamam, siktir hadi. Ananı soktu piçi. Bu neyse. Tamam.
Yallah başı yine tövbe tövbe. Yazam ya değil mi? Kaşığı. Ha, kreni katı. Hay senin kreni. Soktu. Tövbe tövbe. Sudunu. Tamam. Geç ben sana bana. Yalan başıma. Tövbe tövbe. Geç olursa şöyle. Tamam tamam. Tamam dur dur. Ben şimdi size ne ya da sudunu ise bu. Yerlerin başı ise. Bu sudunu ise. Tamam. Sen de çıkan. Tamam bu desini. Bunu sudunu ise. Tamam desi. Nerede bir suduna mı çektim metkanımın? Sudu bak böyle kesidir. Sıralı sudunu. Sudunu pisa ise. Ay sudunu pis. Sudunu pisa mı ise neyse buna. Akon piçi. Şimdi ben dedi ben silyon amına koyayım piçi. Sudu. Epe biraz gaza bitti lan. Ay ananı böyle işim ben ananı. Yazık.
Kola bile dene. Hay böyle kolan iç. Evet. Ben de bir yapayım Allah. Yeter yeter. Yanlarımın başı yeter. Ne yeter amına. Sen onu mu bana? Sudunini tamam. Tamam kardeş. Geç. Tip yok tip. İyi yeter yeter. Mıtıkı kuzina. Vallahi tövbe.
Biraz koşma baba, nereye kaçıyorsun biraz?
Tamam.
Erken geldin ya.
Biraz kaçayım, nerede siz orada oturun ki?
O dedi başkasını belki.
Evet oturalım orada.
He ben seni başla.
Biraz saate bakmış erken. Koşma koşma.
Ben seni baba bu saatte nereden saat? 5 ne? Oğlum saat 3. 3 mü saat? Hayır 4 4.
O dedi belki komşulardır. Hadi anne.
<laughs>
Ne yapıyorsun prenses sen?
Dur ben bunu hocam.
Ne ama erken ya, biraz saate bakmış erkendir. Biraz da bakma kızı.
Selamun aleyküm.
Ama saate bakmış, ondan bakmış daha sen saatin var ya, tamam değil, ondan değil ki kaçmış geçirmiş.
Erken geldik ya.
Önce kutuyu gelmiş.
Elektrikler yapıyor diye idare İzmir'dir erken çıkın dedi. Servisle geldik.
Buralarda kalıyor. Ne?
Miraç nerede?
Evde mi? Kaçı, otur abi yerin karısına.
Ya yine mi kız arkadaşla uğraşıyor?
Biraz.
Ha.
Kız arkadaşı boş ver. Biraz şimdi biraz kız arkadaşı değil, ben bir şey de vermem.
Vallahi baba.
Valla yemin de ben para yedirmem.
Gerçek. Oğlum o zaman hiçbir kız sende olmaz.
Valla biraz kıza sen de yemezsen sen yüzden bakmazlar. Çünkü kıza fena.
Ya.
Evet.
Mecbur kıza hediyeler alacaksın.
Üf, tamam boş ver.
Yemek.
Biraz iş yok, biraz hediye alayım. Boş ver biraz.
Üf, tamam boş ver.
Yemeğe götüreceksin.
<laughs> Tamam.
Ben çok konuşmuyorum. Ben biraz burada o telefona bakayım, bir de gideyim namaz kılayım, iş göreyim.
Yemeğe götüreceksin onları.
Öf tamam bana ne öf. Kızlar sitim diyeceğiz öf.
<laughs>
Ya Allah Allah öf. Kız. Kardeş biz ne
Doldurun.
Oy. Ya Tayfun bir ricam olacak ya.
Ne ricası? Ne diyor?
Sen bilirsin ne diyeceğimi.
He?
Sen bilirsin ne diyeceğimi.
Ne?
Dedim sen bilirsin ne diyeceğimi.
Ayarın hepsi.
He.
Ben içinden
İlk kızlarınızla babanız gelmiş. Minik kuşlar nerede?
Buralarda şurada.